Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir serine başlayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar hepsinden önce söyleyeyim, lütfen like atın. Lütfen like atın. Ve kanalıma abone olun. dokuz aboneyken dört abone ol- oldum maalesef. Ve bana hiç yardımcı olmuyorsunuz. Hedef beş bin abone. beş bin abone. Yardımcı olun, size söz veriyorum. Bir tane eğlence challenge videosu çekeceğim ve onda amuda kalkacağım. Şınav çekeceğim. Amuda kalkarken yürüyeceğim. Amuda kalkarken. Siz yorumlara yazın o zaman. Ama beş bin abone olursak yapacağım. Ve sözümden sözüm söz. Sözümden dönen eşektir. Size açık açık söylüyorum arkadaşlar. Ve şimdi akşam mı lan? Oyuna girdim bakmadım da. Allah belanı vermesin. Akşam ananı seveyim. Şimdi örümcek falan çıkmaz. Ama bak. Skeletonlu örümcek. Çıkanların ağzına sıçayım. Girme lan sakın içeri bak, döverim ha. Benden günah gider. Bir dakika arkadaşlar şu. Lan benim baltam nerede baltam? Arkadaşlar bu arada demir konusunda, konusunda çok iyi. Allah demir ol. Hayır hayır. Lan oğlum ben. Gitti be. Sokayım böyle şey, siktir git. Arkadaşlar göte bala diamond buldum. Hem de bil, hem de bir set zırh yapabileceğim kadar diamond buldum. Gerçekten de arkadaşlar sakın şey sanmayın. Helmet'ım nerede lan? Ha. Hiç arkadaşlar şey sanmayın. Şey diyorum ikide bir ya. Hmm, lan kız karakterini ar lan. Steve diye miydim ben? Siktir et. O balta da gerek kalmadı zaten artık. Yok kaldı lan. Tam boş ver işte, konuyu dağıtmayalım. Ne diyordum lan ben? Unuttum. <laughs> Allah belamı vermesin. Tamam hadi şimdi kağıt yavrucağım. Skeleton inip karnında yatacak hali yok yani. O kadar da abartma. Zaten çıkarlar böyle. Bak çok güzel, çok sesli bir şekilde çıktı. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Öbürü nereye gidiyor? Aa bura. Tamam arkadaşlar hadi gidelim. Saldırı. Saldırıya. Hatta arkadaşlar villa yapalım mı? Villa. Tamam arkadaşlar buydu. Sonraki bir arkadaşlar dıştan, dıştan gelen poşet seslerinden dolayı özür dilerim. Babam geldi. Bir saniye arkadaşlar, videoya hemen dönüyorum. Ee, yine videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Beklettiğim için özür dilerim. Bir villa yapalım, aynen söylemiştim zaten. Bundan sonraki bölümde villa ama böyle göte bala bir yeri zor bulurum ben. Ben ok skeleton, bir dakika, benim oklarım var, var, vardı. Baya bir flint buldum diye altmış dörtlük yaptım. Bakın aa, abinizim ben şaka yapmıştım.
Okların götü gidiyor vallahi. Tövbe tövbe ya. Üf. Hiç sevmiyorum ok harcamayı. Oklar benim. Hani ok harcayınca böyle geri gelse var ya. Öf, o, o özellik Minecraft'ta bir gelse. Halay çekerim. O iskelet orada görür mü la? Görmesi var ya, şimdi ben gider ona saldırırım. Okla saldırak la. Yok la siktir. Bak ay vallahi billahi geliyor. Ay canımın ama. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Iron Sword, Iron Sword lan. Ama şuraya koymuştum. Nasıl sevdiğimin nesi ya. Bak şuraya koymuştum Iron Sword'u. Gel Iron Sword'la bana. Lan nereye dönüyorsun? Allah'ın belası. Dönme lan. Bir saniye arkadaşlar. Ana gördü vallahi, vallahi skeleton gördü. Nerede lan? Sakin ol oğlum. Eşeklik yapma oğlum. Ananı skeleton ben senin. Bekle lan, geliyorum. Bir saniye arkadaşlar, dönüyorum, annem çağırdı, kusura bakmayın. Bir saniye. Lan. Ve arkadaşlar videoya yeniden döndük. Eşeği öldürmüş müydüm? Yok. Okçu skeletonu ama öldüreceğim. O okçu skeleton benim. Bir dakika, biraz yakınına gidelim. Uzaktan pek iyi nişancı değilim de. Oha, daha da uzaklaştık. Bak şuralara iyi bak. Şuralar iyi. Şuralar iyi gibi. Gel burası. Sen az önce bana atmıştın değil mi ok? Kafasını sıyırdı. Al sana. Hadi lan. Oo, yok artık. elli metre uçurttum oku. Lan oklar bitti. Ben ben kendime sadece bir tane vurabildim. Vurdum. Yeah. Bakayım ne çıktı lan ondan. Hayır ben X P çıktı da. Ok çıksa fena olmaz ha. E, kemik çıktı. Oo kemik ok. Çok iyi ha. Bugün çok şanslıyım. Gibi. Gibi ama gibi. Şanslıyım değil gibi. Nerede örümcek? İki orta bir saat içiyorduk kardeşim. Lan gel lan. Püh, iki vuruşta finish. Ha bak birincisini aldım, bak ikincisini alacağım. Alamıyorum. Aldım.
Ya şuraya çıkayım da hemen gideyim ya. İki saat oraya kadar gidemem. Öf. Sıkıldım zaten. Şaka yaptım. Madene mi gitsek, maden mi yapsak? Yorumlara yazın. Şu anda kararsız kaldırın diye. Kaldım diye ne madene gideceğiz ne de şeye gideceğiz. Kararsız kaldım. Yorumlara yazın, hemen yapacağım. Yorumlara bakıyorum da çünkü hepinizin istediğini de yapmaya çalışıyorum. Ama lütfen hepsinden önce abone olun. Size söz verdim bak. Bakın size söz verdiğim gibi yapmazsam. Görürsünüz, size söz verdim. Ben sözümde dururum. Ciddiyim arkadaşlar. Gerçekten de söz söz verdim mi sözümden dururum. Zaten söyledim, sözün sözünde durmayan siz biliyorsunuz. Küfür değil zaten. Ya duydunuz zaten de. Lan kapat. Vay seni uyanık inek tavuk. Hayal çıkarsınız. Hayaller güzel ama ben çıkabilirim. Hem de kapıyı bile açmadan. Hop. Lan. Evet ya, bir saniye arkadaşlar. Şu, bunlar da kreatifden değil. Çok şanslı olduğumdan dolayı yaptım. Hatta şaka yaptım. Gerçekten kriterden değil ama can çıktı bunları buraya sokmak için. Demiş ki şu, şuralarda şuralarda yakında köy vardı, bakalım yenilemişler mi? Tam şuramda. Ciddiyim. Git gitmiştim bir ara, hatta videosunu çektim de yüklenmedi, iptal oldu. Babam da videoyu silmiş. Babamın telefonunda çekiyorum ya videoları. Benim telefonum oldu mu? Öbür kanalda size söyleyeceğim arkadaşlar. Buradan bir tane duyuru videosu açacağım. Söyleyeceğim arkadaşlar. Oh çıktı. Çıktı çıktı. Ne çabuk çıktı lan. Daha şimdi çıktım ben evden. Gel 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 gel. Sırf varsa var ya. Hemen facecam'ı açar dans edeceğim. Zırhı varsa eğer. E yoksa rüyanızda görürsünüz. Bak en son ben şu, bir tane chest var bak. Şura, şurada bir tane chest vardı. Evet, burada chest vardı. Yenilediniz mi oğlum chest? Ya! İn, insan bir yeniler. Hayvanatlar. Öyleyse ben de bunu alırım. Valla ne varsa alırım. Ayıp. Ayıp. Allah'tan kork. Bu kadar uzun sürede yapılır mı lan? Taştan bile uzun oldu ana. Lan ne ne ne? Ağzına sıçayım senin bak. Bunların içinde bir şey var mı? Maalesef. Dur bakayım başka şey var mı? Neydi ya? Hep unutuyorum ismini. Başka. Oh. Söylettiriyorsunuz illa.
Buradan çıksam ne olur? İyi olur. Şurayı kırarım geçerim vallahi, sorun değil. Aa, geçtim. Ha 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 ha. Siz bana ne yapıyorsunuz? Bak bak. Şu koyun önüne alak bari. <laughs> İsraf olmasın. Bak şurada şeydi. Aa bak patates buldum. Çok iyi, çok iyi oldu bu. Lan git. Patates de mi yedirtmeyeceksin oğlum bize? Manyak mısın? Nesin lan? Git. Aa, bak saman da bir samanım yoktu. Çıktı mı lan saman? Adam gibi. Bak şundan çıkar mı? Çıkar mı? Çıktı vallahi çıktı. Çıkar mı? Çıktı tamam. Bir tane daha lazım. Çıkmaz, bundan çıkmayacak. Boşuna al. Aa bak şundan çıkacak. Şundan çıkacak. Ve tamamdır, artık pasta yapabilirim. Şu garım var da yani. Şeker kamışı alırız bir yerden buluruz, sorun değil. Ya torca da gerek yok. Hiçbir şey gerek yok şu anda. Acaba siyah yün alsam mı? Diyorum. Almasam mı? Ne, ne var lan burada? Kimse kalmaz ki oğlum böyle. Hayaletli gibi yerde. Sanki hayalet var. Aferin oğlum, kalın orada yavrucaklarım. Ben gideyim. Acaba fırını, fırını elle kırabiliyoruz mu? Ben onu merak ettim. Fırını elle kırabiliyor mu? Dur lan şunu ben kıracağım. Şunu şunu. İstiyorum valla. Ya ben gebersem bu kırılmaz. Dur merak ettim. Kırılır ama çıkar mı? Onu merak ettim şimdilik. Dur bakalım. Videoda bayağı uzun oldu. Sıkılmayın arkadaşlar, sonuna kadar izleyin. İzlerseniz ciddiyim. Bir de arkadaşlar abone olmak. İkide bir söylüyorum, lütfen abone olun. Ha ne seveyim seni. Çıkmadı. Ya buna hiç çıkmaz. Lan evime gidin bak şimdi. Yolu molu kaybederim. Yok artık. İntihar etmem ama bayağı bir sinirlerim bozulur. Gel şimdi iki saat krediye gir, buna gir, şuna gir, olmaz. Ana! Akşam oldu, zombiler de çık. <gasps> Aman Allah'ım, ne yaptım ben? Skeleton falan yoksa iyi. Ah çıktım tamam. Zombi var, örümcek var, ne ararsan var. Ha bak. Lan köy buldum.
Bugünlük şu köyde kalayım. Sabah olana kadar diyorum yani. Sabah olana kadar. <gasps> Enderman vallahi sıçar. Ne kılıç aldım ne bir şey ya. Enderman oralarda bir yerdeydi. Önüme çıkarsa altıma sıçarım. Korkutmaya mı çalışıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ciddiyim o. O yer nerede, sizde var mı o yer? Böyle sizden de alayım onları. E, maalesef yok. Maalesef. Ha maalesef yok. Ciddiyim ama şaka maka. Enderman var ya. Enderman zombi. Ne yapacağım lan şimdilik? Lan sandım, lan sandım zombi şey, zombi köylü. Lan burayı kim kazdı böyle? Ben mi yaptım bunu? Al işte. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünlük videoyu burada sonlandırayım. Öbür bölüme görüşürüz arkadaşlar. Öbür bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama evimizde kaldığımız yerden söyleyeyim. Çünkü ben burada ne kalırım ne bir şey yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.